BAKIRÇAYTÜRK.com.
Değerli seyirciler merhaba. Bugün 16 Mayıs 2023 Salı. Yayınımıza hoş geldiniz. Rıdvan Karapehlivan ve ben Murat Karakaş birlikte sizin huzurunuzda yine sohbet edeceğiz. Seçimler geride kaldı malum. İlk tur seçimler geride kalmış oldu böylelikle. Çünkü her iki Cumhurbaşkanı adayı da Kılıçdaroğlu ve Sayın Erdoğan, her iki diyorum çünkü iki tane aday var denilebilir.
Sayın Erdoğan.
Üçüncüsünü pek saymıyorum. O şimdi ikinci turda kıymete binecek galiba.
Evet, evet.
<laughs> Ona da birazdan değineceğiz.
Ama iyi de oy aldı. Beklenenin üzerinde oy aldı Sinan Oğan.
Evet, şimdi bunu bir pazarlık konusu yapma şeyinde bütün medyadan takip ettiğimiz kadarıyla hem de bu bölgede durum nasıl değerli izleyiciler? Onlara bakacağız, birlikte yorum yapmaya çalışacağız. Bergama Belediye Başkanı Sayın Hakan Koştu'nun seçim değerlendirmesi ve Kermes'e ilişkin bir açıklaması var. CHP Bergama İlçe Başkanı Mehmet Ecevit Canbaz'ın seçimi değerlendirme ses kaydı var. Bir de AK Parti Bergama İlçe Başkanı'nın Rıdvan Karapehlivan'a söyledikleri var.
İlçe Başkanı Sebahattin Güzel.
Bunları konuşacağız. Rıdvan abi, nasıl değerlendiriyorsun seçim sonucunu?
Valla seçim sonucu ikinci tura kalması bekliyordum ben. Özellikle Muharrem İnce'ye de gelseydi kesin kalacak diyordum. Ama Sinan Oğan'ın şeyiyle birlikte yüksek bir oy, bekleyenin üzerinde bir oy almasıyla birlikte ikinci tura kaldı.
Bu kadar beklenmiyor muydu Sinan Oğan'ın oyu?
Ben beklemiyordum. Yani ben beklemiyordum. Tepki oyları tabii bunlar. Özellikle milliyetçi kesimden kopan oylar. İşte bunu da şimdi konuşacağız. Bu oylar nereden geldi? Kimin oyları? Sinan Oğan ne kadar bu oylara hakim? İkinci turda ne olur bu oyların akıbeti? Bunları da değerlendirmek lazım. Bence Sinan Oğan'ın oyları daha çok şeyden geldi. İYİ Parti'den geldi diye düşünüyorum ben.
Öyle mi?
Benim düşüncem o yönde.
Peki bu pazarlık söylemine nasıl bakıyorsun? Bu etik mi yoksa kendisi için değil de işte bazı ilkeler var, onlar için mi?
İlkeler ve ülkenin geleceği için yapılıyorsa etik tabii ama ki Sinan Oğan'ın ben öyle bir insan olduğunu düşünmüyorum. Yani kendi şahsı üzerine ilke
O zaman hiçbir şey. Tamam, o zaman ilkeler üzerine yap de ki işte mülteciler gönderilecek. Şu böyle oldu.
tabii.
Bir, tamam ama ben ne Cumhurbaşkanı yardımcılığı ne bakanlık istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum de o zaman.
Tabii onu söylemesi lazım. Tabii onu.
Madem ülke için istiyorsun, hiçbir şey isteme o zaman.
Evet, evet.
Bunu derse sadece, ayrıca şöyle bir şey var ya. Sinan Oğan'a oy verenlerin oyu, iradesi Sinan Oğan'ın cebinde mi?
Yani onu o şekilde olduğunu da düşünmüyorum. Ben tabii ne derece hakim bu oylara. Yani çünkü Sinan Oğan bir partiden gelmiyor. Tamam, bir parti tarafından önerildi, bir ittifak var ama
Şimdi ben birinci turda farz-ı misal gittim Sinan Oğan'a verdim. İkinci turda Sinan Oğan dedi ki, ey bana oy verenler, ben şunu destekliyorum, ona verelim. Yok ya, sana mı soracağım ben?
Bu oylar genelde milliyetçi, ülkücü, yani daha böyle muhafazakar oylar gibi işte.
Söz dinleyen insanlar mı diyorsun? Benim gibi de asi değil mi? <laughs>
Yani bunlar daha bir disiplin içinde Sinan Oğan'ı dinlerler diye düşünüyorum ben.
Ya dinlemezse?
Dinlemezlerse dinlemezler tabii yani o zaman.
Yani öyle bir şey dönüyor ki sanki o kadar milletin oyu Sinan Oğan'ın şurada cebinde duruyor yani.
Evet, evet. Hiç kimsenin cebinde değildir yani bunu seçimlerde gördük yani şey.
Ama biraz da millete hakaret oluyor ya.
Tabii, tabii.
Ben bilirim kardeşim nereye oy vereceğimi.
Tabii yani onu
Gidecek pazarlık yapacak. Onu mu destekleyeyim, bunu mu destekleyeyim? Sen kendi adına kimi destekliyorsan destekle.
ben kemik bir oy olduğunu düşünmüyorum tabii. Yani bir CHP'nin oyu gibi, bir AK Parti'nin oyu gibi yani tamamıyla liderinin yönlendirilmesi oluşacak bir oylar değil. Sinan Oğan da bir parti genel başkanı değil. Yani siyasette çok öyle büyük bir deneyimi yok. İşte 2011-2015 yılları arasında biliyorsun MHP'den milletvekili yaptı. Akademisyen kendisi, profesör zannedersem. Yani bu oylar tabii ne derecede Sinan Oğan'ın kontrolündedir onu tartışmak lazım tabii.
Tabii tabii, evet. Bergama Belediye Başkanı sana verdiği röportajda seçimin sonucunu değerlendirmiş. Bergama Belediye Başkanı Hakan Koştu. Onu dinleyelim. Fakat önce şuna bir bakalım isterseniz. Bergama'da Cumhurbaşkanı adaylığında Kılıçdaroğlu %52.3 oyla yani 39.177 oy almış.
Oy oranı. Bir oy almış.
Recep Tayyip Erdoğan 41.5 oy oranı ile 31.099 oy almış. Sinan Oğan 5.2 oy oranı ile 3.877 oy almış.
Muharrem İnce burada Bergama'da bir almış yani 779.
Muharrem İnce,
Herhalde
şimdi ne demek lazım? 779 tane geri zekalı mı var demek?
yok, tepki vermişler bence yani.
Ya niye Muharrem İnce'yi seçti diye söylemiyorum. Adam aday olsa istediğine verirsin. Ya çekilen adama oy verilir mi ya?
Ama burada bir tepki var. Yani tepki olduğu için vermişler yani bence.
Ne, abi ne tepkisi?
Yani boş kullanmak gibi bir şey bu yani.
Git o zaman sabah evine kalkıp pazar sabahı niye yollara düşüyorsun?
Yani burada bir tepkisini göstermek için yapmış vatandaşımız <laughs> bence tepkisini.
Yat uyu o zaman. Ya adaylıktan çekilen kişiye oy verilir mi?
Yani zeka probleminden değil de yani şeyden dolayı tepkisini göstermek için yapmış. Bu atılan oylar biliyorsun %yarıma yakın Türkiye genelinde de oy aldı.
Gösterdim şimdi tepkiyi.
%0.27 yani tepkisini bu şekilde gösteriyor.
Tepki gösterecekse her zaman verdiği adayın her zaman verdiği partinin dışındakine versin, verecekse.
277 bin tane oy var.
Adaylıktan
Vermiştir yani mutlaka çünkü yani Sinan Oğan eğer %5 tabii Sinan Oğan evet evet.
Sinan Oğan'a ver o zaman. Çekilmemiş birine ver yani.
Ya Muharrem İnce'nin bence çekilmeseydi veya çektirilmek zorunda kalmasaydı daha doğrusu biliyorsun bir takım şey.
O zaman hiç bir lafım yoktu.
Bu Sinan, ben Muharrem İnce'nin %7 civarlarında bir oy alacağını düşünüyordum.
Lafım şurada yok, yanlış anlaşılmasın. Adaylıktan çekilmemiş olsaydı kim kime isterse verir.
Verir tabii canım.
Ben çekilen adama nasıl oy veriliyor? Bu da bir zeka sorunu olduğunu düşünüyorum. Yani tepki mepki onlar hikaye. Git o zaman öbürüne ver.
Tabii.
Böyle bir durum. Heh.
Şunu nasıl değerlendiriyoruz? Neyse o ayrı konu. Tayyip Erdoğan 31.099 oy almış Bergama'da.
Evet.
İlçe Başkanı Sebahattin Güzel ne diyordu?
Yani
%55-56 falan alacağız diyordu ben.
tabii yani %50'nin üzerinde bir oy, 54-55 diyordu.
Beklenen pek olmadı.
Beklenen oy olmadı. Ama İzmir'in ortalamasının üzerinde biliyorsun, İzmir'in ortalamasında %30 Tayyip Erdoğan aldı oy.
Kaçtı?
31 civarlarında bir oy aldı. Yani MHP ile artı şeyin diğer ittifakla birlikte %31 oy aldı. Bergama'da %41, 10 puan üzerinde. İki ilçede zaten biliyorsun Kemalpaşa ile Kiraz'da Sayın Erdoğan önde çıktı. Diğerlerinde 29 ilçede de 28 ilçede Sayın Kılıçdaroğlu önde çıktı, birinci çıktı.
İzmir'de ortalamanın üstünde mi?
İzmir'de ortalamanın üzerinde.
Bergama'da,
İzmir ortalamasının üzerinde Tayyip Erdoğan almış olduğu oy Bergama'da. Türkiye ortalamasının gerisinde ama Türkiye'de 49,5 aldı. İzmir'de Tayyip Erdoğan, Türkiye İzmir ortalaması 31,5. 31 civarlarında böyle yani %30. Bergama'da 41,5 aldı. Yani 11,5 puan üzerinde aldı aslında. Yani şeye göre başarılı.
ama Bergama'da beklenen 41,5 muydu?
Beklenen 41,5 değildi.
Onu diyor.
Ama şimdi tabii İzmir'de büyük bir Kılıçdaroğlu rüzgarı esti biliyorsun. Yani %60'ın üzerinde oy aldı.
Bergama'yı diyorum. Bergama'da biliyorsun AK Partili bir belediye yönetimi var.
Tabii.
Evet. Bu da önemli.
Tabii biraz bence düşük ama bu yerel yönetime ben böyle yansıyacağını düşünmüyorum. Ben şunu da söylemek istiyorum. Kasım'da muhtemelen bir yerel seçim gözüküyor. Yani Tayyip Erdoğan yerel ikinci turu, tabii ikinci turu kazandığı zaman ki muhtemelen %80 kazanacak.
Yerel. Kasım'da. Niye Mart'tan Kasım'a alınır?
Yani bence muhalefetin toparlanmasını beklemez. Çünkü CHP'de bir genel başkan değişimi olur. Yani kaybettiği zaman Kılıçdaroğlu gider artık. Yani bunun başka bir şey yok.
Kazanmaya Tayyip Erdoğan daha yakın değil mi şu anda?
%80 daha yakın diye düşünüyorum ben. Benim şahsi kanaatim tabii şeydi. Çünkü katılım çok yüksekti. Bu katılımın ben ikinci turda olacağını düşünmüyorum yani şeydi.
Meral Akşener nasıl baktı Kılıçdaroğlu'na? Dediydim ben sana kardeşim der gibi baktı değil mi?
Yani tabii öyle yani maalesef.
Gözlerini okudum ben.
Tabii evet.
Hep Nebati'nin mi gözünü okuyacağız? Bu sefer Akşener'in gözünü okuyor.
Hep biraz da Meral Hanım'ın gözü var.
Ne dedi? Ben sana dediydim Allah seni kahretmesin der gibi baktı. Evet. Hele ikinci turda da kaybederse tekmeyi yapıştırır gibime geliyor benim. Ne diyorsun?
Tabii yani konuşulanlar
Topuklu ayakkabılarıyla o Akşener bir tane patlatır gibi geliyor.
ittifakın yani şimdi Meral Akşener biraz zorla oturtuldu o masaya. O masada da oy kaybetti. Gerçekten ben kaybettiğini düşünüyorum. Yani barajın altında kaldı. Eğer Tayyip Erdoğan barajı %7'ye indirmemiş olsaydı Cumhur İttifakı gittiydi.
Gittiydi.
Meral Hanım da Yeşil Sol Parti'de HDP'de gitmişti yani şeydi.
İyi Parti hani tarih yazacaktı. Al sana tarih.
Ama dediğim gibi oyları şeye kaçtı. Yani bu masaya zorla oturtturması, işte HDP'le bir görüntünün içine girmesi yani şey oldu tabii, oylarında büyük bir düşüş olduğunu düşünüyorum.
İzmir'den ikinci bölgeden bir tane milletvekili çıkardı.
Bir tane çıkan ama geçen seçime göre başarılı. İkinci bölgeden iki tane çıkardılar.
Nasıl başarılı?
Şey de girdi. Ümit Lale de girdi herhalde. Laleli mi Lale mi tam olarak ismini hatırlamıyorum.
Özlale. Evet.
Özlale pardon. Özlale de girdi.
Evet.
Musavat Bey girdi. Buradan da şey girdi. İl başkanı girdi.
Başarılı diyorsun. Bir tane artırmış ya.
Bir tane arttırdı. MHP mesela bir tane azalttı.
Evet.
MHP'nin millet
İkinci bölgede 6 tane beklerken bir tane artırmış birinci bölgede.
birinci bölgede iki tane aldı tabii.
Evet. Sen diyorsun ki al sana tarih diyorsun.
Yani.
Demiyorsun, ben diyorum. Tamam. <laughs> Rıdvan abi kötü şeyleri söylemez.
Söylemiyor.
O işleri ben yapıyorum efendim.
<laughs> Kötü
Rıdvan abi iyimser olarak bakıyor olaya. Ben biraz dürtüyorum olayı. Bergama Belediye Başkanı Koçtu'nun sana açıklamasını dinleyelim hep birlikte.
açıklamaları var. Hem kermesle ilgili hem şeyle ilgili.
Önce seçim değerlendirmesini dinliyoruz.
Hayırlı olsun inşallah. Açık ara Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı hem mecliste hem de kendi Cumhurbaşkanlığı oylarında açık ara önde. Şu anda 49.50. Tabii ki biz her zaman şunu söylüyoruz. Öyle bir gelenekten geliyoruz. Demokrasi geleneğinden geliyoruz. Sandıktan sonuç ne çıkarsa çıksın her zaman başımızın tacı, milletin verdiği karar son karardır. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Cumhur İttifakı'nda yapmış olduğu bu icraatler ne kadar doğru işler yaptığını, ne kadar hani bu kadar çalkantılı bir dönemde pandemi, deprem, küresel enflasyon, ekonomik sıkıntılar içerisinde dahi Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na olan güveni göstermiştir bu seçimler. Ne oy çıkar, eğer az oy alıyorsak bunu da değerlendirmek gerekiyordur. Eğer biraz düşüş yaşanmışsa oylarda bunu da değerlendirmek gerekiyordur. Dönem dönem AK Parti'nin düşük aldığı, hükümeti kuramadığı dönemler oldu. Bu 20 yıl içerisinde biliyorsunuz. Onu tekrardan sandığa gidildi ve vatandaş bunu düzeltti. 2015'te iki seçim geçirmiştik. Genel seçim geçirmiştik. Ben bu seçim sonuçlarının ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve bundan sonra inşallah hizmetlerin daha da büyüyerek, katlanarak devam edeceğine inanıyorum.
Evet. Hakan Koçtu böyle demiş. Evet. Mehmet Ecevit Canbaz, Bergama CHP ilçe başkanı nasıl değerlendirmiş Bergama'daki seçim sonucunu? Şöyle, Bergama'daki mi, ülke genelindeki mi? Bakalım.
Ülke geneli daha çok. Bergama'yı da değerlendireceğim Sayın Başkan.
Bergama'yla önemli olan tabii buradan yaptığımıza göre yayını bu bölgedeki değerlendirme. Bergama CHP ilçe başkanının değerlendirmesi.
Gerçekten son yıllarda, yani son seçimlerden birisini yaşadık Türkiye'de ve Bergama'da. Bergamalı yurttaşlarımıza, öncelikle seçmenlerimize, vatandaşlarımıza 14 Mayıs seçimlerine
Son seçimlerden biri mi?
O biraz son demokratik seçim diye. Yani bu ifadeyi şimdi burada tartışacağız tabii, yani şey değil.
Ne anladın? Son seçimlerden biri. Ne demek?
Son demokratik seçimlerden biri.
Yaşadığımız son seçim bu zaten.
Son seçim. Yani bundan sonra teorik olarak
Teorik olarak son.
Ha, başka seçim olmayacak mı diyor. Son demokrasi.
Dinleyelim şimdi onu şey yapalım. Burada irdeleyelim biraz.
Allah. Evet.
Gerçekten son yıllarda, yani son seçimlerden birisini yaşadık Türkiye'de ve Bergama'da. Bergamalı
Son seçimlerden biri diyor abi.
Evet. Dinleyelim.
Allah.
yurttaşlarımıza, öncelikle seçmenlerimize, vatandaşlarımıza 14 Mayıs seçimlerine <clears throat> çok yoğun, güzel bir ilgi gösterdiler. Bu bağlamda bütün seçmenlerin, tüm duyarlılık gösteren vatandaşlarımıza öncelikle şahsım Cumhuriyet Halk Partisi adına ve ülkemizin geleceği adına sonsuz teşekkür ediyorum. Öngördüğümüzün biraz üzerinde bir oy aldık. Yani tahminlerimizi tutturduk. Bize bir uyarı niteliğinde, yani toplum yapısı olarak. Çünkü demokratik bir seçimin ikincisi yapılacak tekrarı. Bundan sonraki olacak ya da olması ihtimal seçimlerin çok da demokratik bir seçim olmayacağı hepimizin malumu. Onun için 28 Mayıs'ta yapılacak olan ikinci seçimlerde Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanlığı yenilemek, değiştirmek ve toplumu da bir değişim arzusu olduğu Türkiye geneline baktığımızda görülüyor. Her ne kadar işte 4 puan farkla biz ikinci konumda da olmuş olsak genel başkanımız, ama 28 Mayıs'ta yapılacak olan ikinci seçimde bunu aşmak mümkün. Bu son şansımızı oylarımızla katılarak bu tercihimizi ortaya koyalım diyorum. Tüm yurttaşlarımızı, tüm seçmenlerimizi tekrar katıldıkları için ve bu 28'inde yapılacak ikinci seçimde de daha yüksek katılımla heyecanımızı, umudumuzu yitirmeden sandığa davet ediyorum.
Evet.
Yani ilginç tabii son demokratik seçim demesi.
Şey demek istiyor herhalde değil mi? Senin dediğin gibi son demokratik seçim.
Demokratik seçim bundan sonra demokratik bir seçim olmaz diye bu ifadeye ben katılmıyorum.
Evet. Onun kendi, ben de katılmıyorum.
Kendi görüşü ben katılmıyorum.
Çünkü Tayyip Erdoğan kazansa bile öyle olmayacak.
Çünkü Tayyip Erdoğan öyle olmayacak.
Evet.
Tayyip Erdoğan her seçimi demokratik koşullarda yaptı. Ben ona inanıyorum yani şey deme.
Ya Tayyip Erdoğan istese dahi öyle olmayacak.
İşte evet.
Çünkü bu dönem yüzünü biraz batıya dönmek zorunda.
Batı'ya dönmek zorunda.
Dünya dengeleri gereği Tayyip Erdoğan öyle şunu kaldıracak, bunu getirecek, seçim olmayacak, yok, öyle bir şey yok.
Yok yok.
Yok.
Bu seçimler zaten mesela batılı gözlemciler mutlaka izledi. Ben yerelde de İzmir'de mesela 1000 tane baronun 1000 tane avukat görevlendirdiğini söylüyorlar. Yani iyi yapmış bence görevlendirmiş seçimlerin şeyi açısından, hukuki geçerliliği açısından. Yani bence gayet demokratik, halkın coşkuyla bir demokrasi şöleni içinde oldu bu seçimler. Tabii halkımız tercihini kullanacak yani bunu eleştirecek bir durum yok. Bir ya A'dan yana kullanacak ya B'den yana kullanacaktı.
Evet.
Ama ikinci tura bıraktı. İkinci turda tabii göreceğiz. Yani şimdiden bir şey konuşmak erken. Hayırlısı olsun ülkemiz için ama ben bu seçimlerin katılımın yüksek olduğunu %89'u geçti. Çünkü ben baktım 83'te rahmetli Özal'ın seçimlerine bir 92 katılım olmuş. 87'de de biliyorsun referandum demi yasakların kalkmasında 93 bir katılım olmuş. O anayasa oylamasını katılım düşünmezseniz yani 1982 12 Eylül anayasasını saymazsanız o çünkü demokratik bir ortamda yapılmadı.
Bence Türkiye'de 3. yüksek katılım oranı olan bir seçim. Bu da demokrasinin çok güçlü olduğunu gösteriyor ülkemizde.
Yani o yüzde
Halk tercihini kullandı. Ben baktım televizyonda depremdeki insanlar bile yani köylerine, yurtlarına tekrar döndüler. Otobüs biletlerini aldılar, uçak biletlerini aldılar, döndüler, oylarını kullandılar. İnsanlarımız burada vatandaşlık görevini yaptı. Ben bu seçimlerin gayet demokratik olduğunu düşünüyorum yani.
sosyal medyada dolaşan o depremzedelerin ağırlıklı olarak Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye oy verdikten sonra
O tacizlere ben üzülüyorum yani çok yanlış şeyler bunlar.
o tacizler derken şunu kastedecektim. Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye oy verdikten sonra kimilerinin sosyal medyada artık ne haliniz varsa görün, evinizde yıkılsın, önümüz yaz zaten serin serin yaşarsınız gibi saçmalıklarını nasıl değerlendiriyorsun?
O saçmalıklar doğru değil yani yanlış şeyler bunlar.
Evet.
İnsanlar orada demokratik hakkını kullanmışlar. Tartışılır tabii yani onu muhalefet kendi özünde tartışacak. Şimdi seçim stratejisine bakacak. Yani Türkiye'de bir deprem oldu. Ekonomik koşullar kötüleşti şeyden sonra, pandemi döneminden sonra. Buna rağmen muhalefet beklediğini bulamıyorsa, çok iddialı girdiği bir seçimi kazanamıyorsa bu seçim stratejisini, verdiği mesajları, bunları yaptığı ortaklıkları değerlendirmesi lazım tabii. O konuda bence muhalefetin bir öz eleştirisi yapması gerekir. İktidarın değil de oradaki insanlar atar tabii yani bunda demokratik bir haktır yani.
İkinci turda yine Kılıçdaroğlu kazanamazsa genel başkanlıktan ne zaman ayrılır?
Bence hemen istifa eder.
Mi kongreye mi gider?
Kongreye gider, istifa ederler, bir kongreye giderler diye düşünüyorum.
Kim olur yerine? Biz hemen daha ilerisini ilerisini böyle konuşalım, düşünelim.
Yani ben siyasi yasak gelmezse Sayın İmamoğlu'nun olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum yani benim görüşüm tabii.
Herkes öyle düşünüyor zaten. Kermes ile ilgili de konuşmuş Bergama Belediye Başkanı Hakan Koçtu. Bu seçim sonuçları ile ilgili başka konuşacak bir şey yok herhalde, değil mi? Ne demiş Kermes'le ilgili? Dinleyelim.
Ben bir şey konuşacaktım. Nasıl?
O zaman şimdi hemen konuşalım.
Ha şimdi ben Sebahattin Başkan'la görüştüm. Bergama İlçe Başkanı Sayın Sebahattin Güzel'le il başkanlığına bir toplantısında biz de hemen ikinci tur için seçimler için hazırlık yapıyoruz. Şu anda çalışmaya başladık dedi. Kendisi sandıkları gezdiğini, sandıkları gezerken bir parti rozeti olmadığını, yakasında Türk bayrağı rozeti olduğunu, sadece müşahitlere kolay gelsin yani kendi partili müşahitlere kolay gelsin dediğini ve seçim günü herhangi kimseyle de görüşmediğini, kimseyi telkinde yönlendirmediğini ama sözlü saldırılara, sözlü tacize uğradığını söyledi 4-5 yerde.
Seçim günü oluyor.
Aynı şekilde sandık müşahitlerinin de buna, AK Partili sandık müşahitlerinin de buna uğradığını söyledi Sebahattin Başkan. Bu konuda üzülmüş yani şey değil. Ama o da seçimlerin bu birkaç münferit olay dışında Bergama'da çok demokratik bir şekilde ve katılımın çok yüksek olduğunu söylüyor. Sayın Güzel ikinci turda kazanacaklarını söyledi.
Evet.
Ya onu da şey yapalım seçimle ilgili.
Kazanmaya en yakın aday zaten ikinci turda Sayın Erdoğan.
Sayın Erdoğan gözüküyor yani şu an.
Sinan Oğan olsa da olmasa da bence. Yani.
Tabi arada 4-5 puanlık bir fark var. Sana dersem
Kılıçdaroğlu'yla var 4.
Tabii 4-5 puanlık bir fark var. 2,5 milyon seçmene tekabül ediyor bu. Yani şimdi katılım düşer bence ikinci turda. Biraz daha düşebilir diye düşünüyorum ben.
Bence CHP seçmeninin katılımı düşer.
Evet, CHP seçmeni tabii motive etmesi, şey yapması biraz daha zor olacak diye bu seçimlerde.
Kılıçdaroğlu masaya vurdu. Buradayım, gitmiyorum bir yere dedi. İzledin mi onu?
Ya izledim tabii, izledim sen şeyini.
Bazı geyikler de var internette dönüyor. Bak dinleyelim. En son haberde galiba bu. Dinleyelim.
Alo. Alo. Kiminle görüşüyorum?
Ben Kemal, geliyorum.
Ya git yat aşağıya.
Evet, bu tür şeyler de insanlar <laughs> canları sıkılıyor herhalde, bu tür şeyler de yapıyorlar.
Evet. Ne demiş Koçtu Kermes'le alakalı?
Kermesin
87. Bergama Kermesimiz 19-25 Haziran tarihlerinde kutlanacak. Meclis kararımızı da aldık. Kermesin her zamanki gibi Bergama'mızda coşkulu olması için tüm arkadaşlarımız çalışıyor. Hazırlıkların birçoğu tamamlanmak üzere. Tabii bu Bergama için çok önemli. Yani Türkiye'nin ilk yerel festivali, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti ve bunu en iyi şekilde yaşatmamız gerekiyor. Ve biz göreve geldiğimizden bugüne pandemi günleri, şartları hariç her kermesin hakkını vererek yapmaya çalıştık.
şartları
Ve bunu da öyle yapacağız. Uluslararası niteliğini ön plana çıkaracağız. Sadece Türkiye'de değil, dünyada bilinen bir festival olması için çalışıyoruz. Bunun için uluslararası sanatçılarla da görüşüyoruz. Yani tanıtım anlamında bu şehrimize çok önemli. Ve faaliyetlerin arttırılması, sportif faaliyetlerin, yine kültürel faaliyetlerin de artırılması için arkadaşlarımız çaba sarf ediyor. İnşallah o haftayı dolu dolu geçireceğiz ve yaşayacağız.
yaşayacağız. Ondan sonra bayram. Luna Park'la ilgili yer tespiti oldu mu? O konuda mecliste de bir
Sadece Luna Park'la ilgili bir yer tespiti şu an arkadaşlar çalışıyor. Tabii Bergama biliyorsunuz bir arkeolojik sit alanı. İstediğiniz her yer her şeyi yapamıyorsunuz.
tabii yapma imkanı.
Boş alanlar var, lakin bunlarla ilgili prosedürler var. Arkadaşlarımız onlarla uğraşıyor. Bir iki alternatif var. İnşallah bunlardan bir tanesini değerlendireceğiz.
Demiş Bergama Belediye Başkanı Koçtu. Evet. Başka söyleyeceğimiz?
Benim dediğim bu seçimde Tayyip Erdoğan'ın önde gitmesinin sebeplerinden biri iş aşktan ziyade önce güvenlik dedi, önce vatan dedi. İnsanlar onu dikkate aldılar, kabul ettiler. Bence reklam politikaları, reklam ayağı çok etkiliydi. Televizyonda yapılan reklamlar çok dolu doluydu, çok güzel reklamlardı ve bence kararsız kitleyi bir ölçüde şeye çekti, Tayyip Erdoğan'a yönlendirdi. Çünkü %10'a yakın bir kararsız kitleden bahsediliyordu. Tayyip Erdoğan yazın çok gerilerde kaldığı bir seçimi önde bitirmeyi başardı. Ne olursa olsun ikinci turda kim seçilirse seçilsin, ülkemiz demokrasi açısından hayırlısı olsun, ülkemiz için hayırlısı olsun diye söylüyorum ben en son olarak.
Peki. Teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
BAKIRÇAYTÜRK.com.